Bizim uzun zamandır söylediğimiz kamudaki israf ve imtiyazlılara kaynak aktarımı konusunu doğrulayan bir husus, Sayıştay Başkanlığı'nın kamu kurum ve kuruluşları için açıkladığı 2023 yılı denetim raporları, yolsuzluk ve usulsüzlüklerin artık kamuda tamamen yaygınlaştığı ve sıradanlaştığını ortaya koyan yine bir resmi kurumun Sayıştay'ın raporları önümüzde. İsrafın, denetimsiz harcamaların devasa boyutlara vardığını Sayıştay raporu açıkça ortaya koyuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen denetim raporlarında başta kamu ihaleleri olmak üzere devlet alımlarında, devletin yaptığı harcamalarda, taşıt kullanımlarında ve tahsis edilen bütçelerin açılmasında çok sayıda yasa dışı işlem ve uygulama bu raporda yer alıyor açık bir şekilde. Merkez Bankası gibi kurumsal yapısı en üst seviyede olan bir kuruluşun bile 2023 yılında yaptığı 86 ihalenin 70'inde usulsüzlük tespit ediliyor. Usulsüzlükler, yolsuzluklar artık boğazımıza kadar gelmiş ve Kamu İhale Kanunu'nun istisnai durum diye nitelendirdiği ihalesiz alımların hiçbir dönemde olmadığı kadar yaygınlaştığını yine bu rapor ortaya koyuyor ve tüm kamu kesiminde yolsuzluk, israf ve usulsüzlüklerin artık olağan hale geldiğini bu rapordan açık bir şekilde görüyor. Yine Sayıştay'ın raporu kamu özel işbirliği projelerinin bütçeye ağır bir yük getirdiğini ortaya koyuyor. Şehir hastaneleri ile ilgili yapılan değerlendirmeler iktidar müteahhitlerince inşa edilen bu şehir hastanelerinin maliyetin çok daha üzerinde bir paraya mal olduğunu ve Sağlık Bakanlığı bütçesinin büyük bölümünü tükettiğini, bu konuda çok ciddi usulsüzlüklerin olduğunu ve yapılan uyarılara rağmen bu usulsüzlüklerin devam ettiğini Sayıştay raporu ortaya koyuyor. Şimdi bütün bu raporlar, bu resmi veriler ortadayken bununla ilgili yetkililere, sorumlulara hiçbir dava açılmaması, hiçbir soruşturma olmaması, hiçbir aksiyon alınmaması maalesef son derece üzücüdür ve ibretlik bir durum. Eğer böyle bir şey varsa işin en başından itibaren yetkililerin mutlaka buna el atması ve böyle bir şey varsa hesabını sorması, soruşturmaya açması, dava açması, o insanlara görevden el çektirmesi lazım. Hayır. Aynı tas aynı hamam devam ediyor. Sayıştay raporlarına rağmen bu usulsüzlükler devam ediyor. Özet olarak Sayıştay'ın bu raporları kamu kaynaklarının heba edildiğini, imtiyazlı holdinglere ve iktidar yandaşı olan iktidara yakın şirketlere kamu üzerinden haksız kazançlar aktarıldığını açık bir şekilde ortaya koyuyor.